Merhabalar, Gebze Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü Sıfır Atık Yönetim Biriminden Pınar ben. Bugün sizlere evde kompost nasıl yapılır, hangi malzemelerle yapacağız bundan bahsedeceğim. Öncelikle size malzemelerimi tanıtacağım. Biriktirdiğim organik atıklar dediğim yeşil yapraklı atıklar ve kahverengi atıklar. Sonrasında bayatlamış ekmeğim, toprak, bir miktar su ve talaş ve de benim bir kabımla malzemelerimizi başlayarak sizinle birlikte kompost yapımını göstermiş olacağım. Öncelikle karton malzemelerimle temelini oluşturacağım. Çünkü organik atıkları komposta çevirmede en önemli özellik azot kaynağımız dediğimiz organik atıklarımız ve de karbon dediğimiz karton ve ekmeklerimizin olması gerekiyor. Bunları %50 oranlarla dengelediğimiz takdirde güzel bir kompostumuz ortaya çıkacak. Bununla birlikte sizinle başlayacağım. Öncelikle plastik bir kovam var ve bu kova zemininden delinmiş olması gerekiyor ki daha iyi hava alsın. Sonrasında delinmiş olan bu kovamızın içerisine karton malzemelerimizi yırtarak parçalama işleriyle öncelikle zemini oluşturacağız. Kartonumuz parçalanarak alt tabakada yer aldığı takdirde bizim kompostumuzun yani organik atıklarımızın içerisinde katmanlar sağlayarak fermante dediğimiz çürüme işlemini gerçekleştireceğiz. Şu an bir miktar kartonumu parçalıyorum. Zemini kaplayacak şekilde oluşumunu sağlayacağım. Elimle dağıtarak bu şekilde malzemelerimi devam ederek aktaracağım. Gördüğünüz gibi benim yeşil yapraklı ve kahverengi atıklar dediğim azot kaynaklı sebze atıklarımı serpiştireceğim. Hepsinde evimizde çıkan pazar atıkları dediğimiz mutfak atıklarımızı serpiştiriyorum. Sizler de ne kadar küçük parçalara bölerseniz kompostunuz o kadar çabuk dönüşüm, çürüme işlemiyle oluşur. Sebzelerimi de döktüm. Şimdi gördüğünüz gibi biraz bayat ekmekten alacağım. Hepimizin evinde çıkan atıklar. Aynı şekilde onları da serpiştiriyorum.
Çok fazla olmasına gerek yok. Bir miktar dahi olsa yeter. Ekmeğin en önemli özelliği çürüme işlemi olan sebzelerimizin su çıkmasını önlemek, emilimini sağlamak amaçlı. Devam edeceğim. Biraz bildiğimiz bahçe toprağı, bahçe toprağımızı tıpkı yemeğe tuz serper gibi serpiştireceğiz. 200 ml kadar bu suyu üzerinden gezdirerek kompostumuzu tamamlamaya çalışıyoruz. Bir çubuk yardımı, ben bu şekilde bir kazı spatulası buldum. Bununla birlikte çok hafif karıştırarak kompostumu artık kapağını kapatacağım. Ve gördüğünüz gibi kompostum artık hazır. Sonrasındaki aşama ise 30 ile 43 gün arasında her gün ya da 2-3 günde bir, bir talaş yardımıyla, isterseniz de evinizde ekmek varsa ufak ufak serpiştirerek karışımını sağlayacaksınız. 30 ve 43 gün boyunca bu işlemi gerçekleştirip kapağını kapatıp tamamen bitirmiş olacağız. Sizler de evinizde malzemelerin hiçbirini çöp etmeden komposta çevirmek istiyorsanız, doğaya kazandırmak istiyorsanız kolaylıkla bu işlemi yapabilir. Sonunda ise bitkilerinizi güzel bir şekilde besleyerek kompostunuzu ekebilirsiniz. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.